Yüksekova Şemdinli Fay Zonu'nun tespiti için Hakkari bölgesinde çalışmalar başlatıldı. Bu çalışmalar kapsamında hattın belirlenmesi ve haritadan yerinin çıkarılması amacıyla arkamda gördüğünüz üzere Şemdinli'de kazı çalışması yürütülüyor.
Van Yüzyıl Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Aynı zamanda aynı üniversitenin Deprem Araştırma Merkez Müdürüyüm. Şemdinli Yüksekova Fay Zonu'nun haritalanması, bu fayın genel karakterinin ortaya konulması, yani özelliklerinin belirlenmesi için bir e, proje başvurusunda bulunduk. E, proje başvurumuz kabul oldu. Yaklaşık olarak iki haftadır da bölge içerisindeyiz. Yüksekova'dan başladık. Şemdinli'de sınır bölgeye kadar devam ettik çalışmalara. E, fayı haritaladık. Hem Yüksekova segmentini haritaladık hem Şemdinli segmentini haritaladık. Haritalama işlemleri bitti. Bittikten sonra da uygun olduğu yerlerde aslında şimdi bizim e, fay hendeği dediğimiz fay kazı çalışmalarına başlayacağız. Bu çalışmaların sonucunda da umut ediyoruz ki Şemdinli fayı ve Yüksekova fayının genel karakteri hakkında, yani deprem üretme potansiyelleri hakkında hep birlikte hem bölge halkı hem belediyeler fikir sahibi olacağız. Bu bilgiler yaklaşık olarak yedi sekiz ay veya bir sene içinde bütün kamuoyuyla paylaşılacak.
Tam olarak nereye kapsayacak çalışmalar?
Ya bütün Şemdinli Yüksekova'nın hepsini kapsayacak. Yani fay zonu boyunca. Şimdi Şemdinli fay zonu Yürekli'den başlıyor. Mezra Gediği dediğimiz bir yer var. Oraya kadar devam ediyor. Yani İran, Türkiye, Irak sınırına kadar devam ediyor. Biz arazi çalışmalarını burada başladık. Ama uygun olan yerlerde hendek çalışmaları devam edecek. Şemdinli ile Mezra Gediği arasında da yaklaşık üç tane fay kazısı çalışmamız olacak.